Selamlar, merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Online derslerime katılan arkadaşlarımla paylaşmıştım. YouTube'a ara ara video çekip paylaşacağım diye söylemiştim. İlk video işte geldi. Bugün beraber bir çeviri yapalım. Bakalım daha sonrasında neler yapabiliriz. Şimdi bugün sigara içmeyle ilgili bir metin hazırladım size. Şuradan hemen kalemimi seçip başlayayım. Ne demiş bakalım. Şimdi sigara bir alışkanlıktır. Alışkanlık. Habit, alışkanlıktır. Bakalım nasıl bir alışkanlık? Which deyip açmış. Consist of, oluşan, oluşan, oluşmak demekti. Consist of. Bir de bunun bir eş anlamlısı vardı ki comprise of diyorduk. Comprise of, oluşan. Neyden oluşuyormuş? Yanmış bir sıfat yapmış. Yanmış bir maddeden dumanın solunmasıyla oluşan, solumasıyla oluşan bir alışkanlık demiş. Bu madde, yani bu yanmış maddeden bahsediyoruz. Bu madde içerirmiş neyi? Aktif alkaloid nikotini. Bunu bilmene gerek yok. Which deyip sana onunla ilgili bilgi veriyor. Korkma. Is absorbed. Ne yapılmış? Be verb üç pasif bir yapı kullanılmış. Absorbe edilen, emilen, into içinde neyin? Kan dolaşımının içinde absorbe edilen, emilen aktif alkaloid nikotin içerirmiş bu madde. Güzel, devam. Sonra diyor ki it may cause. Bu dediği, yani it dediği aslında yine neyden bahsediyoruz? This substance, bu maddeden bahsediyoruz. Bu madde sebep olabilirmiş. Neye? Çeşitli hastalıklara ve neye? Fonksiyon bozukluğuna. Fonksiyon bozukluğuna sebep olabilir dedi. Sonra tütün içimi is the most popular. En popüler biçimi, şekliymiş. Neyin? Sigara içmenin en popüler biçimi, şeklidir demiş. O yine bir verb üç kullanılmış, pasif bir yapıda uygulanırmış. Ne üzerinde? bir milyar, bir milyar, bir milyardan hatta fazla, over üzerinde bir milyar insan üzerinde uygulanırmış. Pasif olduğunu bir de nereden anladım? Buradaki by anahtar kelimesinden. bir milyar insan üzerinde uygulanırmış küresel olarak. Sonra of whom dedi. Of whom'la neyi açmak istedi aslında? İnsanları. Çoğunluğunun, bakın çevirisi, çoğunluğunun gelişmekte olan dünya, gelişmekte olan dünyadan, hani çoğunluğu gelişmekte olan dünyadan insanlardanmış bu uygulanan insanlar. Sonra devam etti. Maddenin bazıları sınıflandırılırmış ne olarak?
Ne olarak? Bunu olarak diye çevirdim. Ne olarak? Çünkü kendisinden sonra bir cümle gelmedi. As olarak harici hep cümle alır çevirilerinde ama olarak cümle almaz. Ne olarak e, sınıflandırılırmış? Böyle sert bir uyuşturucu madde, narcotics, uyuşturucu madde olarak adlandırılırmış. Like gibi, ne gibi? Eroin gibi sert uyuşturucu madde olarak sınıflandırılırmış. Ama dikkat, bakalım. Bu maddelerin kullanımı is very limited. Yine bir pasif yapı, çok sınırlıdır demiş. Çok sınırlıdır. As, çünkü onlar genellikle are not commercially available. Yani ticari olarak ulaşılmaz. Ticari olarak ulaşılmaz oldukları için ya da tersten gelirsek bu maddelerin kullanımı sınırlıdır demiş. Güzel. Devam. Sigaranın kullanımıyla ilgili ya da uygulanmasıyla ilgili bir şey söylüyor. Sigaranın kullanımı can be dated back. Şurada bir dikkat çekmek istiyorum. Date back, date back, trace back ya da go back. Bunlar ne demek? Bunlar nokta nokta tarihine dayanır. Nokta nokta tarihine dayanır anlamında ve biz bunları simple present tense'lerle kullanırız. Bunların böyle bir güzelliği var. Bakalım ne söylemiş? Yine modal pasif yapmış. Dayandırılabilir. Nokta nokta tarihine. Bak tarih gelmiş. As as ne yapısıydı? E kadar anlamına gelen bir yapıydı. Milattan önce beş binlere kadar bu yani bu kadar eskiye dayandırılabilirmiş. Milattan önce beş binlere kadar dayandırılabilir demiş sigaranın içimi için. Ve ne yapmış? Ve geldi. Aslında burada bir fanboys uyguladı. Yine benim öznemle sigaranın içimi has been recorded olması gerekiyordu. Fanboys yaptı. Fanboys dediğimiz neydi? Özne ve benim yüklemim ya da yardımcı e, e, fiilim aynıysa ben bir kez daha kullanmamak için bu bağlaçlar yardımıyla bir kere daha yazmıyordum. For, and, nor, but, or, yet ve so. Bu bağlaçlar varsa ya da benim öznem ve yardımcı fiilim aynıysa bir kere daha yazmamak için bu bağlaçları kullanabiliyorduk. Yani burada nasıl sigaranın kullanımı dayandırılı, dayandırılabilirse benim cümlem ve öznem sigaranın kullanımıysa aynı şekilde and dedi, sigaranın kullanımı kayıt edildi, yine pasif, kayıt, edildi, kayıt edildi. Çok farklı kültürlerde tüm dünyada. Across world dediği aslında tüm dünyayı kastediyor. Bu bir kalıp olarak karşınıza çıkabilir. Tüm dünyayı kastediyorsa across the world diyebilir. Sonra ilk erken ya da ilk sigara ne oldu? Evolved, evrilme. Burada gelişme anlamında da kullanabiliriz. Bir şeyin evrilmesi onun zaten gelişmesini gösterir. Evrildi. In associated with. Neyle ilişkili olarak? Dini törenlerle ilişkili olarak gelişti. As ne olarak? Bakalım ne olarak? Offering to deities dediği aslında tanrılara adak olarak, tanrılara adak olarak ya da bakın nerelerde geliştiklerinden, bu dini törenlerin, dini seremonilerin ne olduklarından bahsediyor. Tanrılara adak olarak. Ya da bakalım cleansing rituals dediğim arınma ritüellerinde ya da to allow izin vermek için şamanlara ve neye, rahiplere, ne yapmaları için, değiştirmeleri için onların fikirlerini çeşitli dini amaçlar için fikirlerini değiştirmek için rahiplere ve şamanlara izin vermek için ya da e, arınma ritüellerinde ya da işte tanrılara adak olarak böyle dini seremonilerde, dini törenlerde ilişkili olarak gelişti demiş. Değişik. Sonra devam edelim bakalım neyden bahsetmiş. After, sonra. Neyden sonra? Avrupa keşfinden ve Amerika'nın fethinden sonra bu sigara, tütünün kullanımı, tütünün e, içimi, kullanımı hızlı bir şekilde, quickly, hızlı bir şekilde yayıldı. Nereye? Rest of world, dünyanın geri kalanına yayıldı. Smoking, yani sigara içme neymiş? Negatif sağlık etkilerine sahipmiş. Negatif sağlık etkileri varmış. Çünkü smoke, duman, duman solunumu, inhalation dediği e, şey, soluma, soluma. Duman soluma inherently, doğal olarak, doğası gereği, doğal olarak, doğası gereği pose, teşkil etmek, neyi teşkil ediyormuş? Challenge, zorlukları teşkil ediyormuş. Çeşitli fizyolojik süreçler, süreçlere zorluklar teşkil eder dedi. Such as ne gibi? Solunum gibi çeşitli fizyolojik süreçlere zorluklar teşkil eder dedi. Duman soluma. Güzel. Sonra devam etti. Hastalıklar related to neyle ilgili? Sigara kullanımıyla, tütün kullanımıyla ilgili hastalıklar have been shown. Benim öznem neresi? Öznem burası. Sigara kullanımıyla, tütün kullanımıyla ilgili hastalıklar. Benim öznem. Have been shown gösterildi. Ne gösterilmiş? To kill, öldür, e, öldürdüğü yaklaşık neyin? Uzun süreli sigara kullanıcıların, smokers, yani sigara kullanıcıların, uzun süreli sigara kullanıcıların yaklaşık yarısı neyle compare edildiğinde, compare to, kıyaslandığında, karşılaştırıldığında ortalama ölüm oranları, face, karşılaşmak, karşılaşmak. Başka hangi kelimeler var? Bump into olur mu? Ya da run into, come across, confront. Başka ne söyleyebiliriz? Meet, encounter. Bunların hepsi karşılaşmak anlamına gelen fiillermiş. Neyle? Sigara içmeyenlerle karşılaştırıldığında ne oluyormuş? Yaklaşık yarısı, sigara içenlerin yaklaşık yarısını öldürdüğü görülmüş. Öldürdüğü gösterilmiş. Sonra bir iki bin yedi raporu state belirtmek, belirtir şunu. Buradaki that bizim için noun clause bir yapı. Noun clause olduğunu nereden anladım? Kendinden önce bir fiil geldi. Belirtir şunu. Her yıl yaklaşık dört nokta dokuz milyon insan ne yapıyormuş? Dünya çapında ölüyormuş. As a result of, neyin sonucu olarak? Sigara içmenin sonucu olarak ya da sigara içmekten dolayı dünya çapında dört milyon, dört nokta dokuz milyon insan ölüyormuş. It is among, arasındaymış. Neyin? Lead, sebep olan bu sebeplere, çoğu hastalıkların nedenine sebep olan. Such as ne gibi? Lead bir şeye sebep olmak anlamında kullanıyorduk. Çoğu hastalıkların nedenine sebep olanlar arasındadır. Ne? Such as gibi. Akciğer kanseri, kalp krizi ve ölüm, şey doğum, defect, bozukluk. Başka bunun yerine ne diyebilirim? Disorder da diyebilirim. Bozukluk, disorder. Ee, doğum bozuklukları, kalp e, krizleri, akciğer kanserleri bu çoğu hastalıklara neden olan sebepler arasındaymış. Sonra Sağlık tehlikeleri, yani bu sigara içenlerin sağlık zararları, tehlikeleri neymiş? Sebep oluyormuş çoğu şehre. Ne yapmaları? Kurmaları, yani oluşturması, koyması. Yüksek vergi, taxes dedi, yüksek vergi koymasına. Neye? Tobacco, yani tütün ürünlerinde yüksek vergi koymasına. Çoğu ülkede tobacco yani tütün ürünlerine yüksek vergi koymasına sebep oluyormuş bu sağlık riskleri, tehlikeleri. Ya da discourage dediği neydi? Discourage dediği cesaretini kırmak ya da vazgeçirmek. Vazgeçirmek, vazgeçirmek. Vazgeçirmek için, e, kullanımı vazgeçirmek için reklamları yönetiyorlarmış, uyguluyorlarmış ya da limit koyuyorlarmış reklamlara. Promote, teşvik eden, teşvik eden, teşvik etmek. Kullanımı teşvik eden reklamları sınırlıyorlarmış ya da ne yapıyorlarmış? E, vazgeçiren, kullanımı vazgeçiren reklamları koyuyorlarmış, yönetiyorlarmış, uyguluyorlarmış ve provide, yardım sağlıyorlarmış. Va, e, those dediği aslında insanlar için, hani bırakmak isteyen insanlar için yardım ediyorlarmış. Nasıl insanlar? Who do smoke, yani sigara içen insanlar için vazgeçirmek için yardım sağlıyorlar dedim. Metnimiz burada bitti. Bir sonraki metinde görüşmek üzere diyorum. Önemli kelimeleri not almanızı istiyorum. Eş anlamlı kelimeleriyle öğrenmeniz sizin için önemli olacak diyorum. Bir sonraki dersimizde görüşene kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.